Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, şu anda görmüş olduğumuz ekranın tam ortasındaki incir fidanını geçtiğimiz yıl on dört veya on beş Temmuz'da dikmiştim. Ve, e, fidan nasıl dikilir diye orada detaylı bir şekilde açıklamıştım. E, bu fidanı diktiğimiz zaman şu anda yapraksız olan kısımları vardı sadece. Diğer yapraklı kısımların tamamı bu sene sürgün vermiş. Dibinde oğul otu vardı, e, veya diğer adıyla Melisa. Şöyle yakına gidelim. Bakın bunları kestim. Sizlere gösterebilmek için ne kadar boylandığını. Şuradaydı bu fidanlarımız. Şu seviyedeydi. Buradan yukarısı bu yıl sürgün yaptı. Yaklaşık şu anda doksan santim boyunda. Ee, geçtiğimiz yıldan kalma bir tane incir var. Sol alt dalda. Arka tarafı olan. Bunları bu şekilde bırakıyorum. Tek ağaç veya tek gövde değil. Şu sola doğru yatanı tamamen sola yatıracağım. Yerden elli altmış santim yukarıda, e, teli alacağım. Şu sağ taraftaki dalı da yine aynı şekilde sağa doğru yana yatıracağım. E, ortaya doğru çıkan sürgünü de şu anda tazelenmesin diye bıraktım. Onu da yıl sonunda yaprağını döktükten sonra böyle, e, bir buçuk metreden, özür dilerim, bir yirmiden keseceğim. E, yukarıda bir taç oluşturacağım. Bir de yanlara doğru giden iki tane yan dal olacak yere paralel. E, onları da yine sizlerle paylaşırım. İncir fidanı dikmek için mevsim yoktur. Yeter ki saksıda veya torbalı olsun. İşte fidanları ne zaman dikelim? E, toprak kupkuru bile olsa fidan dikilebilir. E, atalarım, dedelerim, babalarım yani yıllardır çiftçilikle uğraşıyorlar. Ziraat Fakültesinde okuduğum yıllarda, e, sırf bunu onlara ispatlayabilmek için Ağustos ayında çam fidanı dikmiştim. Tüplü torbalı çam fidanı. Şu anda her biri on beş yirmi metre oldu. Boylandılar. İncir fidanını da yine Temmuz'un on dört, on beşinde diktim geçtiğimiz yıl. Şu anda bu seneki durumu bu. Diktiğimiz zaman sadece birkaç defa sulama yaptım. Onun haricinde herhangi bir sulama yapmadım. Şu anda da yayla olduğu için bulunduğu yer.
Bu şekilde sürgün vermeye devam ediyor. Taze bir fidan. Sizler de incir fidanlarınızı veya her türlü fidanı toprak çamur veya buz değilse kuru toprağa dahi fidan dikebilirsiniz. Yeter ki tüplü fidan olsun, torbalı fidan olsun. Yalnız e, araziden köklenip sonra torbaya veya saksıya geçirilmiş olmasın. Saksıda yetişmiş fidan olması lazım. Diğer fidanlar eğer torbada değil, saksıda değil de toprakta yetişip topraktan söküp saksıya veya torbaya aktarıldıysa o zaman köklerde yaralanma oluyor. Köklerin o yaralı yerleri eğer iyi kapatamadıysa fidan veya iyi kapatılmadıysa oralardan mantari hastalıklar bulaşıyor. Onun için biz e, saksı veya torbada direkt yetiştirilmesini tavsiye ediyoruz veya fidanların direkt yerinde yetiştirilmesini, yoksa çıplak köklü fidan alınıp araziye dikilmesine ben taraftar değilim. Ancak e, ahududu, böğürtlen ve benzeri bitkileri çıplak köklü olarak alıp dikebilirsiniz. E, onlarda bir sakınca yok. Çünkü onlar zaten e, bir yıl vejetasyon süreci, bir yılda generatif faz, yani şu hemen arkadaki ahududular mesela bu yıl büyüdüler, gelecek yıl meyvesini verecekler ve ölecekler. Dolayısıyla onların ömürleri iki yıl. Onlarda bir sıkıntı yok. Ancak çok yıllık fidanların, meyve ağaçlarının özellikle çıplak köklü alınıp dikilmesini önermiyorum. Evet kıymetli izleyicilerim, meyve yetiştiriciliği ve benzeri e, konulardaki görüş ve önerilerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Videomuzla ilgili duygu düşüncelerinizi yine videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.